Türkiye'de darbeciler var. Ne darbesi ya? Ne darbesi kardeşim? Emekli büyükelçiler açıklama yaptı, tık yok. Emekli amiraller açıklama yaptı. Vay efendim yeniden darbe.
104 amiralin imzasını taşıyan ve darbe bildirisi suçlaması yöneltilen bildiri hakkında grup toplantısında konuştu.
Bunlar daha önce defalarca gazetelerde yazıldı, televizyonlarda söylendi. Sen çıkıp baştan, en baştan Lozan'da, Montreux'de bizim güvencemizdir, Türkiye'nin güvencesidir desen zaten bir şey olmayacak. Ondan sonra da vay efendim nasıl olur bu? Bunlar darbeci. Yok kardeşim. Geçti onlar. Millet de yemiyor artık bu numaraları. Adam bir de emekli. Emekli amiral. Ya emekliler dünyanın neresinde darbe yaptı? Bu kadar saçmalığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç görmedi ve duymadı.
Evet, gördüğünüz gibi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bazı emekli amirallerin bildirisiyle ilgili, emekliler dünyanın neresinde darbe yapıyor, dedi. Peki Kılıçdaroğlu doğru mu söylüyor? Bırakalım tüm dünyadaki 100'den fazla ülkede yapılan darbeleri, gelin sadece ülkemizde yapılan darbeleri bir inceleyelim. Bakalım gerçekten emekliler hiç darbe yapmış mı, yoksa yapmamış mı? Kılıçdaroğlu bir siyasetçi olarak Türkiye'deki darbelerin nasıl ve kimler tarafından yapıldığını bilmiyor mu, yoksa biliyor da, bir stratejinin gereği olarak bilmiyor gibi mi yapıyor? Buyurun izleyelim.
Ama gerçekten de bu söylenen doğru mu? Yani emekli amiral, emekli general, emekli binbaşı, emekli subay acaba darbe yapamaz mı? İşte bakın ben konuşmayacağım. Tarih konuşacak, vesikalar konuşacak. Fazla da uzatma niyetinde değilim. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz Türkiye 27 Mayıs 1960 darbesine giderken Samet Kuşçu olayı yaşanmıştı. Samet Kuşçu, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde bir junta yapılanması olduğunu ihbar etmişti. Ancak Samet Kuşçu'nun ihbarı üzerine o junta harekete geçmiş. Tam tersine Samet Kuşçu hapse girmiş. Cuntacılar Samet Kuşçu'yu mahkum ettirmişti. Arkasından da darbe gelmişti. Yani Samet Kuşçu darbe yapılacak ihbarı dikkate alınmayınca darbe gelmiş ve 27 Mayıs 1960'ta darbeciler amacına ulaşmıştı. Ve 27 Mayıs darbesi biliyorsunuz genç subaylar darbesiydi. General bile yoktu içlerinde. Teğmen, daha çoğunluğu teğmen, yüzbaşı, binbaşı rütbelerindeydi. Bakın hemen söyleyelim. Bir emekli rolünü şimdi hemen anlatıyorum. 27 Mayıs darbesi gerçekleşir gerçekleşmez Milli Birlik Komitesi'ni, yani darbe hükümetinin başına kim geliyor? Emekli Cemal Gürsel. Evet, emekli orgeneral Cemal Gürsel Milli Birlik Komitesi ile darbe hükümetini kuruyor ve darbeyle yönetmeye çalışıyor. Dolayısıyla dışarıdaki Cemal Gürsel ile genç subayların ilişkisi zaten var. Ve Cemal Gürsel'in bu darbede emekli Cemal Gürsel'in, emekli general Cemal Gürsel'in genç subayları örgütlediği sonradan ortaya çıkıyor. Bir. İkinci ve en önemli örneği vereceğim şimdi sizlere. Bu ismi Tanıdınız mı, gördünüz mü bilmiyorum. Bu Talat Aydemir sevgili izleyenler. Bakın anlattıklarımı puzzle parçasıyla bugünle kıyaslayın. Nasıl tarihi yeniden yaşıyoruz göreceksiniz. Talat Aydemir sevgili izleyenler, albay, normalde Kore Savaşı'nda 27 Mayıs darbesi, 1960 darbesi yaşanırken Kore'de görevli. Yani darbeye katılmayı çok istemesine rağmen yurt dışında Kore'de olduğu için katılamıyor. Ancak darbeci arkadaşları onun cuntaya destek verdiğini bildikleri için onu gelir gelmez ona da görev veriyorlar. Ancak zaman geçiyor. 15 Ekim 1961'de darbeden bir yıl sonra, bir yıldan biraz fazla zaman geçtikten sonra Talat Aydemir diyor ki 27 Mayıs darbesi yapıldı ama biz istediğimize hala kavuşamadık. Hala istediğimiz gibi bir rejim, bir düzen kuramadık. Dolayısıyla yeniden darbe yapmamız gerekiyor diyor. Ve Talat Aydemir darbeye kalkışıyor. Bakın, Talat Aydemir harp okullarıyla birlikte, harbiyelilerle birlikte darbeye kalkışıyor. Ve yanındaki de Samet Kuşçu. Şimdi bu iki isme dikkat edelim. Ama burada kalmıyor mesele. Darbeye ne zaman kalkışıyor? 22 Şubat 1962'de darbeye kalkışıyor. Yani özellikle Adalet Partisi ve CHP ittifakı, çünkü seçim yapılmış, Demokrat Parti yanlısı Adalet Partisi ezici çoğunluğla seçimi kazanmış. Dolayısıyla darbeciler rahatsız. Nasıl olur da Demokrat Parti'yi savunan Adalet Partisi seçimi kazanır diyerek gururlarını yediremiyorlar. Yeniden darbeye kalkışıyorlar. 22 Şubat 62'deki Talat Aydemir'in bu darbe girişimi bastırılıyor. Bakın her şey bundan sonra başlıyor işte. Bastırıldıktan sonra tutuklanıyor. Ancak daha sonra İsmet İnönü'nün bir açıklaması var sevgili izleyenler. Dönemin evet hükümetinde Başbakan İsmet İnönü diyor ki Harbiyeliler yanılmıştır. Bir hata etmişlerdir, affedelim diyor. Bakın, Harbiyeliler yanılmıştır, affedelim. Ve gerçekten de Talat Aydemir ve o darbeye kalkışanlar emekli edilip tasfiye ediliyorlar ama ceza verilmiyor. Affediliyorlar ama emekli ediliyorlar. Bakın şimdi. Asıl olay bundan sonra başlıyor. Başka kim var? Yanında evet Fethi Gürcan. Fethi Gürcan da var ve Talat Aydemir. Bunlar ikisi de artık emekli sevgili izleyenler. Ama öyle bir emekliler ki işte bugüne oradan gönderme yapacağım. İrtibatlarını kesmiyorlar ve hatta Fethi Gürcan'ın şöyle bir ifadesi var. Emekli olduğu halde ne zaman garnizona gitsem, ordu evlerine gitsem genç subaylar, öğrenciler komutanım diye selam çakıyorlar ve ayağa kalkıyorlar. Her söylediğimi bir emir gibi telakki ediyorlar diyor emekli bir subay. Evet, Fethi Gürcan. Talat Aydemir de aynı şekilde. Ve işte bu ordu içerisindeki kendilerinin destekçileri ve ayağa kalkan asker ve öğrenciler tarafından o kadar kendilerine cesaret ve güven geliyor ki, özgüven.
Yeniden darbeye kalkışıyorlar. Ne zaman? 20 Mayıs'ı 21 Mayıs'a başlayan 1963'ün gecesi. Yeniden darbeye kalkışıyorlar. Radyo evini işgal ediyorlar. Ama gerçekten de dönemin Genelkurmay Başkanı ve silahlı kuvvetlerin önemli bir kısmı kuvvet komutanlara destek vermeyince bu defa da yakalanıyorlar, görev alıyor. Peki bugünkü amirallere gelecek olursak, bakın bugünkü imza atan amirallerin çoğu 28 Şubat darbe sürecinde de görevliydi. Ve 28 Şubat'ın hala amacına ulaşmadığını söylüyorlar. Bizim yayınımıza da katılmıştı mesela onlardan birisi. 28 Şubat kararlarının uygulanması gerektiğini söylüyorlar ve 28 Şubat'a dönülmesi gerektiğini savunuyorlar. Yani aynen Talat Aydemir'in 27 Mayıs'ın amacına ulaşmadığını söylemesi gibi. Dahası aynen nasıl ki Fethi Gürcan ordu evlerine gittiğimde ayağa kalkılıyordu diyordu ya. Şimdi de aynı bizim amirallerimiz, emekli generallerimiz ordu evlerine, garnizonlara gittikleri zaman komutanım her sözünüz emirdir diyen kitleyle karşılaştıklarını da söylüyorlar. Benzerlikler çok fazla. Dolayısıyla kaldı ki bu isimler bildiride ismi olan amirallerin bir kısmı da biliyorsunuz geçmişteki darbe planlarında Balyoz, Ayışığı gibi planlarda da isimleri geçen isimlerdi. Dolayısıyla bunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Şunu söylemek istiyorum ez cümle. Sayın Kılıçdaroğlu dünyanın neresinde emekli subaylar darbe yapmış, böyle mantıksız mı, mantıksız bir şey olabilir mi diye sordu ya. Ona cevap artı birkaç gündür televizyonlarda bu yönde propagandanın çoğaldığını görünce bu tarihi hakikati paylaşmak durumundayım. Talat Aydemir olayına bakın. Emekli subay darbeye kalkışır mı kalkışmaz mı cevabını bulacaksınız diyelim ve veda edelim.
Adam bir de emekli. Emekli amiral. Ya emekliler dünyanın neresinde darbe yaptı?
Burada.
Bunlar akıllarını gerçekten peynir ekmekle yemişler.
Bu ülkede.
Bu kadar saçmalığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiç görmedi ve duymadı.
Dünyanın neresinde?
Sayın Bahçeli bu grup toplantısından önce dün hatta günün manşetinin bir bölümünü yemişti.
Ah.
Orada yapmış olduğu konuşmada aslında Kılıçdaroğlu'na cevap verdi. Çünkü yeni söylemiyor. Grupta grup söyledi ama Sayın Kılıçdaroğlu ilk duyar duymaz hemen bu noktaya çekmişti hikayeyi. Şöyle diyor Sayın Bahçeli, bu çağrı diyor bal gibi darbe çağrısıdır. Demokrasiyi hedef alan torpidodur. Bu lekeyi temizlemek demokrasinin ve milli iradenin tarihe karşı namus, şühedaya da vefa borcudur cümlesini söyledikten sonra Kılıçdaroğlu aldığı tutumla bizi yine şaşırtmadı. Behey demokrasiden bir haber, sahte olan sen misin, gündem mi diye soruyor. Ve milli iradenin patates kadar onuru yok mu cümlesiyle soğan, patates, patlıcan kadar milli iradenin onuru yok mu diye Sayın Kılıçdaroğlu'na gruptan aslında cevap veriyor.
Bir de Sayın Kılıçdaroğlu'na buradan sesleniyorum arkadaş bak. Tamam doğaçlama konuşmaya çalışıyorsun. Saçmalıyorsun, zırvalıyorsun. Biz burada seni anlatıyoruz, konuşuyoruz. De arkadaş konuşurken Allah rızası için ya. Yani zerre kadar vicdanın olsun. Ey Cumhuriyet, ey CHP oy veren güzel kardeşlerim. <laughs> Öyle başlıyor, çok güzel o cümle. Ey Ülküdaş kardeşim diyor yani Kılıçdaroğlu. Ey AK Parti'ye, AKP demiyor. AK Parti'ye oy veren güzel seçmen kardeşim.
Kucaklayıcı bir ifadeyle olumlu bir şey söyleyecek. Yani vuracak oradan. Ey Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, ey CHP'liler, ey teşkilat ve seçmenler. Dünyanın neresinde emekli askerler darbe yapmıştır lafı kadar dünyada bu lafı söyleyemeyecek olan tek millet, tek ülke Türkiye'dir. Yani bu çok ayıp bir şey. Bu senin dediğin neye benzeteceğim benzetemiyorum. Ama hikmetçe söyleyeyim. Yani Hitler ne zaman ırk ayrımı, insan ayrımı yapmıştır? Hitler ne zaman insanları katletmiştir kardeşim? Stalin hangi ara soykırım teşebbüs etmiştir diye sormak gibi bir şey bu. Yani buğday tarlasında ne ara buğday yetişti der gibi bir şey bu. Ya cuntacılar emekli. Sen hiç biraz tarih ya okuma, tarih de okuma ya. Tarih okuma, okuma.
Yani kendisi okumadığı gibi seçmen kitlesinde okumadığını düşünerek söylüyor bu cümleleri.
Sen git merhum Mehmet Ali Birand'ın, tabii, sen git Mehmet Ali Birand. Nasıl o kadar mı cahil hepsi? Bu kadar mı cahil bunlar?
Vallahi yani 27 Mayıs'ı 9 subay olayını bugün Yeni Şafak belirtmi.
O zaman biz niye konuşuyoruz hocam?
Sen de oradan bahsedeceksin herhalde.
Talat Aydemir'den bahsedeceğim.
Bunların hepsi emekli subay değil miydi?
Madaroğlu'ndan bahsedeceğim. Alayı emekli.
Yani.
Yani darbe adam üniformayı çıkartmış. Okuyacaksın yalnız. Ben burada tek tek detay veremeyeceğim. Vaktimiz yok. Tekrar giymiş, başına geçmiş. Adam bir tanesi darbeye teşebbüsten emekli edilmiş, tard edilmiş, hop geri dönmüş, darbe yapmaya çalışmış. Eğer dünyanın neresinde emekli bir asker efendim darbeye teşebbüs etmiş gibi cümle kuruyorsan bu ülkede, yani adama gülerler. Hem de her tarafıyla gülerler. Ya Allah aşkına ya. Hani ya millet aç aç ne işi var burada? Arkadaş millet aç aç diyorsun ama 15 Temmuz'da olduğu gibi. İşte Kılıçdaroğlu bak turnusol kağıdı, bunu da söyleyip öyle Kılıçdaroğlu'nu atlayalım. Bunu unutmayalım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Ey Türkiye'm. Ayırmıyorum onun gibi. En milliyetçi benim, en ülküdaş benim, en AK Partili benim, en CHP'li benim demiyorum. Ey Türkiye'm, ey vatandaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu demiştir ki bir radyo programında kendi sesinden, kuzeni değil, kendi konuşurken, eğer bir tank çıkarsa bunu hafızamıza kazıyalım. <laughs> İlk önce önüne ben çıkarım demişti. Dedik ya güzel cümle bu. Buradan dövemezsin bu adamı. Ama şu var da önüne çıkıp da yol göstermek için bilmem. Yani karşı koyacaksın. Önüne çıkmak her zaman şey demek değildir biliyorsun. Yol gösterebilirsin aynı zamanda tanka buradan gel diye. Karşı koyacak koydu dedi. 15 Temmuz'da sen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak gerçek yüzünü gösterdin. CHP'nin gerçek yüzünü bu ülke gördü. Tartışmayın. Bitti. Bana hiçbir vekil, hiçbir CHP'li, sözcüsü Öztürk'ü, bilmem Özkoç'u boşuna anlatmasın. Ya sevgili Murat Çiçek, yani yalvarırım boşuna anlatmayın bize bunları. Gözümüzle gördük, canlı yaşandı, bitti. Sizin ayıbınızdır. Böyle bir kasetle gelen, kaset kumpasıyla gelen bir genel başkanı orada her kaybettiği başta tutmak sizin ayıbınızdır.
Ama sizin daha büyük bir ayıbınız var. Kaset kumpasının dışında. O ayıbınız da şudur. 15 Temmuz'da o tankları gördüğü tankın üzerine çıkmak veyahut da önüne çıkmak yerine arkasından sıvışıp Bakırköy Belediye Başkanı bu adam gitti mi gitti. Orada oturup da canlı bağlantı oldu. Dedi ki arkadaşlar bizi bilgilendiriyor.
İzliyor.
Takip ediyoruz. Kapattı mı kapattı. Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatını harekete geçirmedi. Bekleyin dedi bu adam. Yani FETÖ'cü darbecilerin şeyini, neticeyi bekledi. Arkasından baktı ki darbe olmadı. Dedi ki 15 Temmuz darbesi yok. Kontrollü darbeydi bu dedi.
Tiyatro.
20 Temmuz dedi. Tiyatro 20 Temmuz dedi darbedir. Ne zaman o? FETÖ'cüleri tek tek alıp gömmek için ülkenin son devletin son artık emniyet swapları harekete geçip o halle geçip onları yakalama olunca ucu kendine dokunun.
O hal. Tarihi.
Sizin en büyük ayıbınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun hala çıkıp da bunu konuşabilmesi çok daha büyük bir ayıp. 15 Temmuz'dan.
Valla MHP lideri Sayın Bahçeli gizli imzacı Kılıçdaroğlu cümlesini söylerken herhalde bunları da düşünmüştür.
Yazıklar olsun. Başka tartışacak bir şey yok. Aynen. Aslında belki de aleni imzacı. Al işte.
4 Nisan bildirisinin görünmeyen imzası Kılıçdaroğlu'na aittir cümlesini kullanıyor.
Bu kadar. Net.
Hazmedemedikleri halk iktidarına örgütlü başkaldırı diye yazmış Engin Ardıç Sabah gazetesinde. Melih Altınok'sa mavi vatanı bu amirallere mi emanet?